Benim adım Esra. Ben kuaför olmak istiyorum.
Benim adım Ahmet Mugrabi. Öğretmen olmak istiyorum.
Adım Sidre Yusuf. Ben büyüyünce öğretmen olmak istiyorum.
Benim adım Muhammed. Ben polis olmak istiyorum.
Benim adım Lemiz. Öğretmen olmak istiyorum.
Arkadaşlar, benim adım Rim. Soyadım El Hasan. Ben yedi yaşındayım. Büyüyünce kuaför olacağım.
Merhaba, benim adım Sidra. Ben doktor olmak istiyorum.
Benim adım Muhammed El Amiri. on yedi yaşındayım. Ee, ileride mühendis, bilgisayar mühendisi olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Basri Mamuş. Bankacı olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Rami Mamuş. Mühendis olmak istiyorum.
Ben Henaf, öğretmen olmak istiyorum.
Ben Yusuf El Ali. Ben doktor olmak istiyorum. Ben Muhammed El Ali. Ben mühendis olmak istiyorum.
Merhaba, ben Ömer. Ben ileride subay olmak istiyorum.
Adım Faruk, ben doktor olmak istiyorum.
Benim adım Hüsam, öğretmen olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Hamit Alahmet. İleride doktor olmak istiyorum.
Benim adım Muhammed, doktor olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Mahir. Mühendis olmak istiyorum.
Selamünaleyküm, ben Muhammed Sadık. Ee, seviyorum. Ee, işletme yönetimi, din ve ahlak öğretmeni olmak istiyorum.
Benim adım Helin, öğretmen olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Ömer, polis olmak istiyorum.
Benim adım Ahmet Hacı Kerami, ben doktor olmak istiyorum.
Benim adım Muhammed, hemşire olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Eye. Ben doktor olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Deli El Yusuf. Ben bilgisayar mühendis olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Sadiq. Gelecekte öğretmen olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Eymen Mustafa. Büyüyünce avukat olmak istiyorum.
Benim adım Şen. Ben fen bilgisi öğretmeni olmak İstiyorum.
Merhaba, ben Amira. Avukat olmak istiyorum.
Merhaba, ben Nuh Çolak. Ben berber olmak istiyorum.
Benim adım Nagan, ben öğretmen olmak istiyorum.
Benim adım Ahmet, ben doktor olmak istiyorum.
Adım Ahmet, ben zabıta olmak istiyorum.
Selim, ben öğretmen olmak istiyorum. Benim adım Nizar, ben polis olmak istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ömer Veli. Ben gelecekte öğretmen olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Ahmet. Ben avukat olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Sidra. Ben doktor olmak istiyorum.